Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi görüşümü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendi bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan almayın. Evet sevgili dostlar, ilk olarak bugün geleceğe parlak hisseleri paylaşacağız. İlk olarak Karel'i paylaşalım arkadaşlar. E, borsada geleceği parlak, uzun zamanda güzel getiriler sağlayacak hisseler. Yani bu hisseleri alıp altı ay, bir sene, iki sene gibi beklediğiniz zaman çok güzel getiriler kazanacağınızı öngördüğüm hisseler. İlk hissem Karel. Karel biliyorsunuz Elektronik Sanayi Ticaret A Ş. En son bölündü biliyorsunuz. Bölündükten sonraki atakları çok güzel oldu. Bakın nerelerden geldi? Aşağı yukarı sekiz liralardan on iki liralara kadar çıktı. Şu anda yüksek görebilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek çıktı gibi size gelebilir ama ben uzun vadede Karel'in de biliyorsunuz Karel'in de bir hikayesi var. Bu arabalarla ilgili bir hikayesi var. Yeni çıkacak arabayla ilgili, yani bu elektrikli araçlarla ilgili bir hikayesi var. Ben Karel'in ucuz buluyorum ve uzun vadede çok güzel getiriler sağlayacağını düşündüğüm bir hisse. Ama tabii dikkat edelim, on bir elli beşe kadar da gelebilir. Bakın burada desteklere dikkat edelim. on bir elli beşe kadar gelebilir. Yukarıda on iki kırkı var desteği ve on bir elli beşte kötü bir desteği var. Buraya kadar da gelebilir. Kareli basabilirler arkadaşlar. Yoğun ilgiden aşağı doğru insanları e, bıktırma amaçlı basabilirler. Ama ben Karel'de çok güzel hedefleri olan bir hisse. Daha ileri gideceğini düşünüyorum. Yukarıda on üç lirada bir diren, desteği, direnci var. on üç lirayı kırarsa güzel seviyelere doğru Karel'in gideceğini düşünenlerdenim. E, bu hisseyi de uzun vadede sizlere kaybettirmeyecektir arkadaşlar. Diğer hissem arkadaşlar uzun vadede Kardemir D. Kardemir D'yi çok yapıyoruz arkadaşlar. E, Kardemir'le ilgili şöyle bir şey var. Ben beğendiğim bir hisse ve uzun vadede de kaybettireceğini hiç düşünmediğim bir hisse. Bakın uzun zamanlar önce bakın şuralarda bu hissenin daha da bakın düşük olduğu zamanlarda vardı bakın. Bu hisse nerelerden geldi? Aşağı yukarı bu hisse üç liralardan, üç buçuk liralardan iki bin yirmide Kasım ayında bak bir senede üç buçuk liradan hisse aslında bir senede on liraya gelmiş. Çok mu? Çok değil arkadaşlar. Bana göre daha ucuz. Kardemir'in daha gidecek yeri çok. P D D D olarak da bakın çarpanlarına bakacağız. Burada Kardemir'le ilgili, demir çelikle ilgili bakın şurada e, ziraat yatırıma girdiğiniz zaman ziraat yatırımda e, burada demir çelikle ilgili e, hisselerin P D'si, piyasa defter değerine bakabilirsiniz. Biz de buradan bakacağız. Şimdi Kardemir'le ilgili. Şimdi demir çelik sektörüne baktığımız zaman tabii demir çelik sektöründe şu anda Erbosan en yukarıda. Erbosan çok güzel görünen, iyi görünen bir hisse değil mi arkadaşlar? Borusan var. E, bu hisseler güçlü şirketler. Ama Kardemir D, Kardemir B bunlar da çok güzel bir şirketler. Şimdi Kardemir'e baktığımız zaman bakın e, piyasa defter değeri e, baktığınız zaman Şu anda iki sıfır iki piyasanın üstünde. Tabii şu anda e, bu kazançlar geldikten sonra bu iki sıfır iki altı doğru düşecektir tabii. E, P D F K'sı da dört nokta altmış iki çok uygun. Ama işte bakın öz sermaye karlılığı çok güzel. yüzde kırk üç öz sermaye karlılığı var. Piyasa yüzde yirmi dört iken en yüksek öz sermaye karlılığı şu anda Kardemir D'de. Bunlar da Kardemir A, Kardemir B zaten kendi bünyesinde. Ve en yüksek bakın aktif karlılığı da şu anda piyasanın en yükseği. E, tabi burada birinci hemen hemen e, burada Erbosan birinci, ikinci, evet Erbosan burada e, birinci sırada şu anda. Ama e, öz sermaye karlılığında birinci sırada. P D'de de olabilir arkadaşlar. P D'si biraz yüksek olabilir ama e, bu karlılıktan sonra o P D'de düşecektir. Yani ben Kardemir'in daha gidecek potansiyel görüyorum. Daha buralar hala da ucuz arkadaşlar. Bakın Kardemir'in yine şuralarda bakın tekrardan buralara basabilirler. Altı on kırka kadar basabilirler Kardemir'i. Sıkıntı yok. on kırk bizim için önemli bir destektir. on kırka kadar da bastılar. Kardemir yukarıda on bir lira bir hedef var. on bir lira kırıldıktan sonra psikolojik direnç e, tekrardan Kardemir'in yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi bu bir ayda mı olur, iki ayda mı olur, altı ayda mı olur? Ama uzun vade düşünen arkadaşlarım için Kardemir'de e, geleceğe parlak hisselerden bir tanesi. Diğer geleceğe parlak hisselerden bir tanesi arkadaşlar Vestel. Vestel tabi bayağıdır veriyorum bu hisseyi. E, ve Vestel'in de artık buralar için çok uygun, çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani ben Vesbe'den önce Vesbe bölündü biliyorsunuz ama Vestel çok ucuz arkadaşlar. Bakın şuradan tepeden otuz bir lira elli kuruştan tekrar aşağı doğru geldi. Ve şu yüz günlüğünden döndü yine. Yani yirmi yedi yirmi sekiz liralardan döndü. Tekrardan yukarı doğru gitti. Ve şuradaki destek çok önemli Vestel'de. yirmi dokuz doksan sekiz direnci var. Altta da artık burayı biz destek olarak görebiliriz. Bakın şurası önemli bir destek. yirmi sekiz yirmiler çok önemli destekler. Yani yirmi sekiz yirminin altına düşmediği sürece ben Vestel'in de yukarı doğru gideceğini düşünenlerdenim. Ve geleceğe parlak hisselerden bir tanesi. Yani buralar çok uygun. İlerleyen zamanlarda tekrardan otuz dokuz liraya kadar geleceğini düşünüyorum. Vestel'de geleceğe parlak olan hisseler arasında üçüncü hissem arkadaşlar. Ve dayanıklı e, eşyaların da burada şeylerine baktığımda P D piyasa değer defter değerlerine bakalım burada. Dayanıklı tüketim diye mi geçiyor? Evet, dayanıklı tüketim diye geçiyor. Şimdi bakalım. Şimdi Vestel burada kaçıncı sonuncu sırada. Ve bakalım P D'sine kaçmış. Evet. P D'ye baktığım zaman Vestel'in bir otuz üç çok güzel P D'si. Yani piyasa defter değeri çok ucuz. Yani bakın Arçelik kaç olmuş arkadaşlar. Şimdi Arçelik'i örnek alırsak burada Arçelik aşağı yukarı e, şu anda P D'si bakın Arçelik'in iki otuz dört. iki otuz dört ve fiyatı ne kadar değil mi?
E, F A Ö'de on, yüzde on ve Arçelik'in yarı yarıya. Vestel'in yüzde beş. Yani yarı yarıya arkadaşlar. Yani şu anda Vestel en ucuz, dayanıklı tüketimde en ucuz. Ama şurada bir tek bakın yüzde yirmi beş e, piyasa defter e, şeyi yüzde yirmi beş e, piyasa öz sermaye karlılığı yüzde yirmi beş. Arçelik'le biz baz alıyoruz. Bakın burada daha yüksek şirketler de var ama biz Arçelik'le baz alıyoruz. Bunun yüzde yirmi beş nokta üç, Arçelik'in yüzde yirmi üç. Aktif piyasa aktif karlılığına baktığımda Arçelik yüzde beş buçuk, Vestel yüzde beş nokta iki. Yani ihraç eden bir firma, dışarıya ihraç eden bir firma, büyük firma. Yani Arçelik, yani Vestel'de Arçelik'in ayarına gelecek. Yani benim hedefim otuz dokuz lira. Tabii ondan sonra daha da o otuz dokuz lira kırıldıktan sonra daha da yukarılara gidebilir. Yani geleceğe parlak hisselerde benim üçüncü hissem Arçelik. Pardon arkadaşlar, Vestel. Şimdi devamlı Arçelik'e gidiyorsa aklımız. Ee, ama işte şuradaki psikolojik direnç otuz iki lirayı kırdıktan sonra ben otuz dokuz lirayı rahat göreceğini düşünüyorum. Diğer hissemiz dördüncü hissemde arkadaşlar Petkim. Petkim hala buralar için ucuz. Benim potansiyel gördüğüm bir hisse artık bakın bu şeyi kırdı. Şuradaki düşenini kırdı artık. Bakın sevgili dostlar, şurası çok önemliydi bakın. yedi on dörtleri kırdıktan sonra artık onlar hedef bunun için. Yani Petkim için yediler kırıldı. Bir daha buralara gelir mi? Tabii ki gelmez. Ee, şuradaki bir desteği var. Buraya kadar da belki düşürür, düşürebilirler. Yani sekiz yirmiler. Çok böyle ülkede yani kötü şeyler, senaryolar olduğu zaman belki buralara kadar getirebilirler hisseyi. sekiz yirmiye kadar getirebilirler. Ama ben beğendiğim hisselerden Petkim'in de buralar için çok ucuz olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. E, Petkim'in de çarpanlarına baktığımız zaman petrokimyada en ucuz hisse olduğunu burada da göreceğiz. Şimdi hemen petrokimyalara bakalım burada. E, çarpanlarına hemen bakalım. Şuradan buradan P D'sini e, biliyorsunuz e, ziraat yatırımın şeyinden çarpanları. Evet, Petkim'e geldiğimiz zaman dördüncü sırada ve bakın P D'si iki yüz yetmiş üç, piyasanın biraz üstünde, bir tık üstünde. E, F A Ö'de dokuz seksen bir, piyasa dokuz kırk sekiz. Ama dediğim gibi bu hisse sıkıntı yok. Karlılıkla bu hisse düşürecektir yani bunu. Bunda takılmayalım buna. Güncel şeyi bu değil. Bakın e, piyasada kar olarak yüzde yirmi yedi ikinci güzel kar yapan bir şirket. yüzde yirmi yedi piyasa e, öz sermaye karlılığı çok güzel ve aktif karlılığı da yüzde on sekiz. Çok güzel yani. Aktif karlılığı ikinci sırada şurada. Hemen hemen şeyle kafa kafaya çekişiyor bakın. E, natural gazın da ikinci sırada. Ve baktığınız zaman Tüpraş ki Tüpraş'ın yani nereden baksanız kaç katı arkadaşlar. Tüpraş yüzde iki iken aktif karlılığı bunun yüzde on sekiz. Tüpraş yüzde on yedi iken öz sermaye karlılığı bizimki yüzde kırk. Yani en iyi öz sermaye karlılığı şu anda Petkim'de. Yani Petkim'de uzun vadede çok güzel kazançlar getirecek bir hissedir. Benim geleceğe parlak hisselerim içinde. Yani kısa zamanda onlara e, ve on üçlere gidecektir yani Petkim'de. Evet arkadaşlar, burada dört tane hisse sizlerle paylaştım. Bu hisseler geleceğe parlak olan hisseler. Kanalıma destek olmayı, abone olursanız sevinirim ve bildirim zillerini açarsanız arkadaşlar çok e, sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. İyi akşamlar.